Herkese merhaba. Bugün masada oldukça sıcak bir konu var. Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında giderek tırmanan gerilim. Gelin son raporlar ve analizler bize ne anlatıyor hep birlikte bakalım. O zaman hemen konuya dalalım ve herkesin aklındaki o meşhur soruyla başlayalım. Gerçekten savaş davulları mı çalıyor? Amerika, İran'a karşı askeri bir adım atmak üzere mi? Bu işin aslında astarını anlamak için ilk durağımız tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi açıklamaları. Bakalım kapalı kapılar ardında ne konuşuluyor, dışarıya ne söyleniyor. Şimdi bu slide gerçekten çok ilginç çünkü Beyaz Saray ile Pentagon arasındaki o ince ama çok önemli ton farkını gösteriyor. Düşünün, bir tarafta Beyaz Saray'dan gelen yardım yolda gibi mesajlar var. Bu tamamen siyasi bir dil. Hem protestoculara bir nevi yanınızdayız demek hem de rejime karşı bakın buradayız diye gözdağı vermek. Ama sonra dönüp Pentagon'a bakıyoruz, onların dili çok daha ölçülü. Başkan ne karar verirse biz onu uygulamaya hazırız. İşte bu fark çok kritik. Biri siyasi hedefleri anlatıyor, diğeri ise askeri gerçekleri, sahadaki o temkinli duruşu yansıtıyor. Peki siyasi analistler bu durumu nasıl okuyor? Onlara göre A B D başkanının karar alma biçimi öyle uzun soluklu ve maliyetli savaşlardan pek hoşlanmıyor. Hani kamuoyunda bitmeyen savaşlar diye bilinen türden operasyonlardan kaçınılıyor. Bunun yerine ne tercih ediliyor? Daha kısa süreli, etkisi büyük ama kapsamı sınırlı, sembolik adımlar. Buradaki amaç aslında şu, minimum risk ve maliyetle maksimum etki yaratmak ve kararlı bir duruş sergilendiği mesajını net bir şekilde vermek. Peki tüm bunlar ışığında uzmanlar ne diyor? Yani bir sonraki adım ne olabilir? Masadaki senaryolar neler? Analizlere göre aslında önümüzde üç basamaklı bir merdiven var. Gerilimin nasıl tırmanabileceğini gösteren üç ana senaryo. Bu senaryolar siber saldırı gibi daha yumuşak bir adımla başlayıp hepimizin aklındaki o büyük soruya, yani geniş çaplı bir savaşa kadar uzanıyor. Peki bu üç seçenekten hangisi en olası? Kaynaklara göre ilk ve en muhtemel adım siber savaş. Neden mi? Çünkü maliyeti düşük, riski daha az. Yani kan dökmeden dijital arenada bir güç gösterisi yapmak şu an için en akla yatkın seçenek gibi duruyor. Ama durun, denklemde sadece Amerika yok. Hatta belki de en net, en açık tehdit başka bir yerden, İsrail'den geldi. Şimdi o tarafa bir bakalım. Ve bu tehdit öyle diplomatik falan değil. Bakın kaynaklar ne diyor? İran bir sabah uyanacak ve İran rejiminin kalan liderlerinin fiziksel varlığı kalmamış olacak. Bu inanılmaz derecede doğrudan bir uyarı, resmen bir önleyici saldırı sinyali. Ve ciddiyetlerini göstermek için de ekliyorlar. Biz yalancı çoban değiliz, söylediğimizi yaparız. Bu ne demek? Yani diyorlar ki, geçmişte ne yaptıysak, bakın bu tehdidimiz de boş değil.
İşin ciddiyeti bununla da kalmıyor. İsrail ordusunun bir adım daha ileri gittiği söyleniyor. İran'daki sivil halka askeri tesislerden uzak durun şeklinde bir uyarı yapıldığı bildiriliyor. Yani bu artık somut bir tehdit değil, somut bir saldırı beklentisine dönmüş durumda. İşte tüm bu resmi açıklamalar, bu somut adımlar haliyle bir de söylenti dalgasını beraberinde getiriyor. Şimdi işin en gerilimli kısmına, yani henüz doğrulanmamış, kulaktan kulağa yayılan iddialara geliyoruz. Ama bakın burası çok önemli, altını çizerek söylüyorum. Analiz ettiğimiz kaynak şimdi duyacaklarınızın tamamen gayri resmi, teyit edilmemiş bilgiler olduğunu üstüne basa basa belirtiyor. Yani bunlar şimdilik sadece birer iddia. Peki ne bu iddialar? Eğer doğruysa her şeyi değiştirebilecek türden. Söylentilere göre her şey saatler önce A B D ve İsrail özel kuvvetlerinin İran'a sızmasıyla başlamış. Hatta şu anda devrim muhafızlarının mevzilerini terk ettiği bile konuşuluyor. Ve en sarsıcı iddia ne biliyor musunuz? altmış dört saat içinde Hamaney'nin bizzat hedef alınacağı. Tekrar ediyorum, bunlar şu an için sadece doğrulanmamış çok ciddi iddialar. Tüm bu karmaşanın ortasında akla gelen o en kritik soruya geliyoruz. Peki şimdi ne olacak? Bölgeyi ne bekliyor? Tabii bu kadar tehdit, bu kadar söylenti varken dünya sessiz kalmıyor. Başta Rusya olmak üzere Birleşmiş Milletler gibi uluslararası aktörler de devreye girmiş durumda. Ciddi endişelerini dile getiriyorlar ve taraflara itidal, yani sakin olma ve diplomasi çağrısı yapıyorlar. Ve işte analiz ettiğimiz kaynak bizi tüm bu bilgilerin ışığında düşünmeye iten can alıcı sorularla bitiriyor. İlk soru, İran'daki rejim değişecek mi? Bu her şeyin merkezindeki soru aslında. Buna bağlı olarak da ikinci bir soru geliyor. Eğer rejim değişirse bu on yıllardır süren düşmanlık biter mi? Bölgeye nihayet bir barış gelir mi? Ve son olarak belki de en ileriye dönük düşünce, bizi çatışmanın hemen sonrasını hayal etmeye zorlayan bir soru. Diyelim ki İran denklemin bu tarafında değil artık. Peki İsrail'in baş düşmanı olarak onun yerini başka bir ülke mi alacak? Yani bu düşmanlık biter mi yoksa sadece aktörler mi değişir? İşte bu sorularla sizi baş başa bırakıyoruz.